Gözlemeler çok güzel bir şekilde pişmiş. Kaşarları da muhteşem şekilde erimiş. Gerçekten enfes kokuyor. Çok kısa sürede hazırlandı. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok az malzeme ile nefis el açması gözlemeler hazırlıyorum. Yedikçe yediren muhteşem bir lezzet oluyor. Karıştırma kabıma ilk etapta 3 su bardağı un ekliyorum. Su bardağı ölçüsü 200 milim. 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. Kuru malzemeleri şöyle bir karıştıralım. 1,5 su bardağı ılık su ekliyorum. Karıştırma işlemine devam edelim. Kontrollü şekilde un ilavesi yapmaya devam edelim. Hafif ele yapışan yumuşak bir kıvamda olacak hamurumuz. Ve güzelce yoğuruyorum. Hamuru güzelce yoğurdum. Şöyle hafif ele yapışan yumuşak bir kıvamda. Toplam 4 su bardağı un kullandım. Hamurumuzu ne kadar iyi yoğurursak sonucumuz o kadar güzel olur. Şöyle pürüzsüz kıvam elde edinceye kadar 10 dakika yoğurmaya dikkat edelim. Hemen tezgahıma alıyorum hamurumu. Bezelerimi oluşturacağım. Hafif tezgahımızı unlayalım. Hamurumu ikiye bölüp yarısını rulo haline getirdim ve 6 parçaya böldüm. Düzgün eşit bezeler oluşturuyorum. Bezelerimizi yerleştirmeden önce hafif tabanını unlayalım. Bezelerimizi yerleştirelim. Bezelerimi hazırladım. Tam 12 eşit bezeler elde ettim. Üzerine temiz bir mutfak beziyle örtüyorum. Ve 15 dakika bu şekilde dinlendirelim. Gözlememizin iç harcı için 1 adet kapya biber, 5-6 adet de yeşil biberi küçük küpler halinde doğradım. 1 silme çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, biraz da kekik ekliyorum. Yine bu aşamada damak tadınıza göre baharatlar ilave edebilirsiniz. 2 yemek kaşığı dolusu sıvı yağ.
Bir orta boy yine domatesi küp küp doğradım. Onu ekliyorum. Bu aşamada suyunu eklememeye dikkat ediyorum. Mümkünse sert bir domates kullanırsanız daha da iyi olur. Çünkü gözlemeyi sulandırabilir yumuşak domates. Güzelce harmanlayalım. Karışımım hazır. 2 su bardağı da rendelenmiş kaşar peyniri kullanacağım. Bezemi hemen açmaya başlıyorum. Tezgahımı hafif unluyorum. Yine bezemizi de unlayalım. Merdane ya da oklava yardımıyla 30 santim çapında açıyorum. Yine hamurumuzun yapışmaması için hafif unlamaya devam edebiliriz. Açmış olduğum hamurumun kenarına rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum ilk olarak. Hazırlamış olduğum harcımdan tabanındaki suyundan çok fazla ilave etmeden üst yüzeyinden ilave edelim. Tekrar üzerine kaşar peyniri ekliyorum. Diğer tarafta hamurumuzu üstüne doğru kapatalım. Parmaklarımızla kenarlarını iyice sıkıştıralım ki pişerken açılma olmasın. Ve üstüne de şöyle elimle bastırıyorum. Gözlemem hazır. Hazırlamış olduğum gözlememi 32 santim çapında teflon bir tava kullanacağım. Ona dikkatli bir şekilde alıyorum. Bu aşamada tavamızı yağlamıyoruz. Orta ateşte gözlemelerimizi pişirelim. Orta ateşte ters düz ederek gözlemelerimizi pişirmeye devam ediyoruz. Bu aşamada tamamen bir tarafının pişmesini beklemeden ters düz etmeye devam edelim. Aksi takdirde bir tarafı gevrer ve yumuşak olmaz gözlemeler. Evet. Ara ara ters çevirerek pişirmeye devam ediyorum. Gözlemelerim hazır. Üzerini tereyağı ile yağlıyorum.
Fırça yardımıyla her yerini güzelce yağlayalım. Ne oldu? Ne oldu? Gözlemelerim servise hazır. Hemen içini de göstermek istiyorum. Çok lezzetli gözlemeler oldu. Kaşarı da çok güzel erimiş. Şu an inanılmaz güzel kokuyor. İç harcını dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Tamamen arzuya kalmış. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarla geri dönüş yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.